Başak saçlarında bakıyorum güle. Karışıp yüzünde vallahi gül güle. Diyorsun her sözü sen gülerek. Sohbeti bal gibi, sözü tatlı kız. Telleri kehribar, ay sarışın kız. Güzellik arayan görsün güzel sen. Kız gelin içinde tek sen güzelsin. Biraz sabırlı ol, biraz bekle sen. Dönecek bahara, karlı kışlı kız. Telleri kehribar, ay sarışın kız. Huyun yumuşak, masumdur yüzün. İlahi bir dünya verir gözün. Birçokları ister nazın, yetişip meydana öyle yaşın kız. Telleri kehribar, ay sarışın kız. Dolaşıp et, kalp tek dövün. Sevsen bu dünyayı hayatla övün. Mübarek, mübarek her açılan gün. Zaferle kurtarsın her yarışın kız. Telleri kehribar, ay sarışın kız. Telleri kehribar, ay sarışın kız.